Xanthos bildiğimiz şu anki mevcut verilerle Likya kentleri içerisinde önemli bir yere sahip ve konum itibariyle de ciddi bir kültür turizmi potansiyeline sahip. Geçtiğimiz yılki verilere göre 50 bin üzerinde bir ziyaretçi sayısına sahip. Aslında bunun sayısı daha da fazla muhtemelen. İnşallah önümüzdeki süreçte karşılama merkezimiz var. Bu karşılama merkezinin aktif olarak hayata geçirilmesinin ardından bu giriş çıkışların da düzenlenmesi, renovatif restorasyon projelerinin tamamlanmasıyla bu ziyaretçi sayısının minimum 2 ya da 3 katı olduğunu ispat etmiş olacağız.
Siyah mıydı?
Bu kadar beyaz değildi.
Kalmamış.
Bir senede çok daha.
Merkez 8.
8. yüzyıl sonları, bunu biraz daha önce gelen bir.
Yüzyıla kadar. Şimdi ama olursa 1300-1200'ler tam hangi dönem oluyor hocam?
Aslında o savaşın Xanthos bizim yeni mottomuz o. Kahramanların. Düşünün ki bir Roma dönemi tiyatrosuyla ondan 400 ya da 500 yıl önceki Likya Bey mezarlarının bir arada olduğu, kültürel hafızanın sürekli devam ettiği, o Likya beylerine olan hürmetin Roma devamındaki Doğu Roma Bizans döneminde de hala aktif olduğu bir kentte yer almaktayız. Dolayısıyla Anadolu'lu bu Likya kentindeki yerellik ve halkın sürekliliği yüzlerce yıl boyunca devam etmiş. Bu anlamda Likya kentleri içerisinde Xanthos önemli bir yere sahip. Ki biz onun kökende Hitit metinlerinde Arna ya da Avarna olarak geçtiğini, hemen <clears throat> batısındaki Eşen Çayı'nın da sarı anlamına gelen Hititçe Siyanti sonrasında Grekçe Xanthos'a dönüşmüş bir önemli bir nehri de var. Aslında tüm Xanthos Vadisi'ni besliyor. Dolayısıyla Xanthos erkenden en son evreye kadar bütün kültürel dokuyu içinde barındıran, gezdiğinizde bütün o hissi kendinizin hissedebileceği bir yapıya sahip. Birçok Likya kentinde bunu göremezsiniz. Ama Xanthos'ta bunu bütün zerreleriyle hissedebilirsiniz diyebilirim. Ve kendileri savaşa gidiyorlar. Onlar savaşırken kendilerini öldürüyorlar. Hatta Herodot'ta bununla ilgili anlatımlar var. Teslim olmuyor. Yine erkekler savaşıyorlar. Kadınlar ve çocuklar burada olan yerli halk kenti ayağa kaldırıyor ve devam ediyor. Roma'dan hakikaten onu bir çevirin.